Tamam, takım hazır.
Emirhan takımı hazırladı. Şimdi sıra Kaan'da mı?
Evet.
Hadi bakayım.
Elliot. Bu kim?
Harwood Elliott.
1 milyon. 16 yaşında 1 milyon yok artık. Aha.
Oh, Salah %90. Henderson 90.
Evet.
Arnold 90. Robertson 92.
Takım böyle.
Takımı bildirmek üzere Kaan Ahmet Arslan. Takım çok yorgun.
Maalesef. Hadi bakalım.
Bir bildirdi takımı.
Yoracağım seni.
Hı. Tecrübe kazanacak.
Takım konuşmasını da yapıyor şimdi.
Tecrübe.
Ne diyecek?
Yani tek
Hırslı bir şekilde taraftarı evlerine mutlu yollayın diyor Kaan Ahmet Arslan.
Haydi. Mutlu yollar.
Ve takımını övgülerde bulunuyor. Muhammed Salah'la özel konuşuyor. Matuidi'nin biraz morali mi bozuldu ama onu da düzeltiyor.
Aa, bir saniye Salah.
konuşamazsın.
Roberto Firmino'nun moralini düzeltti golcüsü. Evet.
Golcü değil ama.
Emirhan Enver bir yolda.
Agüero her zamanki dikkatli dinledi.
<laughs>
Ve maç başlamak üzere. Seremoni ve maç başladı. Büyük maç başladı. Daha dakika 1. Mendy sakatlandı.
Abi.
Neyse ki yerine Zevçenko var.
Cidden. Oo, bir hak gitti.
Ve takım ve başladı. Evet, ilk atak Manchester'dan City ama Liverpool 2 şut.
Bir hak gitti.
Zinchenko, Kun Agüero.
Zinchenko yaptı. Ceza sahasına döndü. Bir pas, pas, pas.
Hayır.
Pas alışverişi ama olmadı.
Ah.
Maç Liverpool'da.
Hayır, kontrol yememeliyiz.
Liverpool'da çok iyi çıktı.
Sakatla şu
Salah.
Muhammed Salah.
Alexander Arnold.
Arnold o da kafa kaleci.
Hadi ne oluyor?
Dur ben şöyle bir.
Evet, ters ayağına baskı yapın, pres yapın diyor Muhammed Salah'a. Hatta sakatlayın bile diyor.
Ha, Laporte sen ne sakatlan? Kim olduğunu bilmiyorum. Hadi neyse.
Aha.
Evet, bir korner,
Abi.
Zero.
bir orta,
Hadi.
Ederson.
kaleci Ederson.
Hata gelir.
Oğlum genç, genç yani.
Aha, hızlı hücuma kalktı.
Sterling.
Sterling.
Raheem Sterling.
Oo, Alisson.
Oh.
Çok daha iyi oynuyorum ya.
Haydi.
Berabere kalamam.
Gol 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 gol. Allah bu benim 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 benim. Allah.
9 şut.
Abicim gol.
Ha.
İlk yarı 0-0 bitiyor. Çok çekişmesiz. Çok sakin, pozisyonsuz neredeyse bir ilk yarı. İki takım birbirini çok denedi.
Ne diyebilirim ki bir saniye. Bunu ben yaptım.
Biraz pozisyona girin de ya bence.
Hadi be boş ver.
Ben zaten bir şey diyeceğim. Hadi beyler.
Evet, ikinci yarı da başladı.
Hadi daha iyiyiz. Keşke deseler bana.
Emirhan abi şom ağzını açtın ya sen.
Ne? Ama ben olacakları söylüyorum.
0-0 bitecek dedin.
Aha. O kim demiş?
Kap onu kap. Kap onu.
Zinchenko! Aha daha bitmedi. Bernardo Silva. Joao Cancelo. Agüero vurdu olma. Al. Oh. 17 şut çektim. Yuh.
Öyle mi? Oo.
Bartu bir tanesi gol olsun ya.
Manchester City'nin çok büyük üstünlüğü var. Baskıda kuruyor deplasmanda.
Ya deplasmanda olmuyor. Yok ediyorum şu anda.
Ama
Yap.
Rodrigo! Asist De Bruyne.
Ya.
Şu golün güzelliğine bak.
Ya sana ne ya?
90'a. 90 asıyor.
tekrarını bile izlemek istemiyor.
Bu benim.
Hop hop, De Bruyne'i çıkaracaksın galiba.
<laughs> Alexander Arnold ölüyor.
Sağ bekini sol bekini mi çıkarıyor? Ne yordun be sağ beki sol beki?
İşte Bernardo Silva ve Raheem Sterling.
Evet, 83. dakika. Hala 1-0. Hücum ağırlıklıya döndü. Şimdi taktiksel değişiklik sırası Emirhan Enverli Manchester City'de.
Bernardo Silva'yı oynamış.
Silva, Sterling is out.
Ya bırak abi ya.
Kontra iyice Vinicius Junior'ı, süratli oyuncuyu da aldı. Bu senenin transferi 88, 89.
Hayır 90'da değil.
Aman Allah'ım, neler olacak?
Her şey olur ama 90'da değil.
Aman Allah'ım, son hücum.
Hayır!
Gol! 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 Zıbıttı çıktı, zıbıttı çıktı, zıbıttı çıktı, zıbıttı çıktı. Zıbıttı çıktı, zıbıttı çıktı, zıbıttı çıktı, zıbıttı çıktı.
Aha! Hayır!
Hadi!
Hayır! Hayır! Hayır!
Hadi be!
Ederson!
Hadi be! Aha! Haydi! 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 Silo! Hadi!
Hocam maç bitti. Bitir şu. Hocam bitir, yalvarırım gözünün. Ya al işte ya, 90'da yemezsin ya.
Yes! İşte bu!
1-1 bitiyor.
90'da yemezsin golü ya.
Lütfen bu kadar bağırmayın.
Ya kim bu uzatmaya gibi baş gelir?